Bugün Minecraft'ta tüm dünyayı kazıyorum. Tabii ki de amacım bütün Minecraft dünyasını sadece tek bir vuruşum ile kazmak. Fakat bunu yapabilmemiz için öncelikle kendimizi yavaşça geliştirip en güçlü kazmayı alana kadar dünyayı kazmamız lazım. Bakalım amacımıza ulaşabilecek miyiz? Videodayız. Zınk. Şimdi Eamr, belli başlı şeyler yapmamız gerekiyor.
Evet.
Tüm dünyayı kazacağız.
Uuu, en sevdiğim.
En şey benim de ama nasıl kazacak? Onun için öncelikle ufak çaplı bir rota oluşturmamız lazım. Ve bunu ben oluşturdum. Belli görevler ve yaptığımız şeyler sırasıyla gittikçe gelişecek.
Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Şimdi Eamr, burada bir ev var.
Oo.
Eamr, bu evden böyle şeyleri alacağız. İşte gittikçe gelişiyor bizim şeylerimiz. Racon Kazım var. <laughs> Burnun yedi mi Kazım'ı?
Burnunu yerim. Çok tatlı. Aa.
Ne yapayım? Oğlum şu kaşın ortasını bir hallet daha. 55 bin kere.
Harbi ya, şunu alsınlar ya. Şunları bir bakım şeyine götür.
Şunları alın artık.
Ne dedim lan ben?
Sen <laughs> Şimdi Eamr bu kazmalarla başlayacak.
<laughs>
Bunlar gittikçe bize gelecek.
Bu kazmalarla mı? Ben bununla başlamak istiyorum. Ha tamam.
Bununla başlayacak maalesef.
Tamam.
Şimdi gittikçe blok kırdıkça bak 50 blokta bu, 1000 blokta bu, 5000 blokta bu, 10.000 blokta da bu gelecek.
Tamam.
Şimdi gittikçe geliştirecek. Şimdi ben bunu alacağım. Ultimate Wooden Pickaxe.
Tamam, ben diğerini alayım.
Sen daha bunu al. Tamam al onu, fark etmez.
Tamam. Momentum Pickaxe.
Momentum Pickaxe. Şimdi başlayalım Eamr. Oğlum bir dakika, bu Eamr bu çok yavaş kırıyor. Kır bakayım. Seninki nasıl?
Bu da çok yavaş kırıyor bu arada.
Az kır bakayım, kırmaya çalış.
Kırmaya çalışıyorum. Baksana hiçbir şey oluşmadı bile.
Çimeni kır, çimeni. Oğlum Eamr.
Oo, bende olmadı. Benimki kötü ya.
Oo!
Aa kanka oldu. Geç geldi. Bir dakika. Bir dakika. Merhaba köylü.
Eamr kır bakayım. Eamr kır bakayım.
Kanka tamam dur, sakin ol. Aa dur, kırıyor burayı. Ay, hiçbir şey olmadı.
Seninki çok kötü.
Benimki harbi çok kötü ya.
Ama sağ hız mı veriyor acaba? Hızımız bir şey de mi vermiyor?
Bakayım. Madenci yorgunluğu var bende. Bu kötü ya.
Bu hakikaten hiçbir şey. <laughs> Racon Kazma, şunları hep bırakalım.
Racon Kazım. Al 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 al.
Al al, hepsini al.
Al, hepsi senin olsun. Bana ihtiyacım yok böyle çöp şeylere.
Al bunları. Tamam şimdi toplu alacak herhalde. Şimdi Eamr neleri alabilirik bir bakalım. Şimdi bunu alabilirik mi? Deneyelim.
Kanka bence biz 1000 blok kırdık.
Oy!
Ben bunu alabilir miyim?
Dene bakayım.
O aldım.
Oy!
Hayır.
Aldım, çaldım.
Hayır, geri ver. Geri ver.
Çaldım. Çaldım. Easy.
Ya hayır ya.
Easy man.
<laughs> Oo.
Ne işe yarıyor bu? Oo.
Lazer atıyorsun gözünden.
Eamr bunu geliştirebilecek mi acaba?
Oo kanka çok iyiymiş bu.
Oğlum bu bayağı iyi de bunun bir olayı olması lazım. Gelişi mi bu? Al bakayım. Al oyna. Bu ne?
Ver, ben şimdi hareket şey yapacağım.
Aa, bu bizim meşhur.
Ya yine sana geldi.
Bu bizim meşhur.
Aa bu çok iyiymiş.
Eamr al. Attım sana.
Fırlatmalık kazma.
Bu çok iyi. Tamam. Bununla bayağı bir kazabiliriz arkadaşlar. Bununla bütün köyü, sadece köyü değil, bütün dünyayı kazabilirim. O kadar sağlam bir şey. Ama tabii uzun süre.
Burak bir şey diyeyim mi? Bu silah ne kadar uzakta olursan ol sana geliyor kanka.
Hadi canım.
Evet. Bana gelmedi, dibindeydim. Ta uzaktaydın, sana gitti yine. Hah geldi. Oley be.
Geldi mi? Harbi niye bana geliyormuş anlamadım he.
<laughs> Evet sonunda.
Eamr indir. Her yeri kaz komple. Ne görüyorsan.
Ben bunu çok sevdim. Ben bunu çok sevdim.
Bu arada arkadaşlar bunları komple puanlandıracak sizlerle birlikte.
Gaziyim gaziyim.
Yani şu an ilki benim gözümde çok iyi değildi. En son söyleyecek fikirlerimizi size yorumlara en çok beğendiğiniz şeyi yazabilirsiniz. Puanlayabilirsiniz nasıl istiyorsanız. Eamr dur dur.
Dur dur. Dur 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 dur.
Oğlum anlamadım şaşırdım.
Halledeceğiz halledeceğiz.
Aa!
Halledeceğiz halledeceğiz. Hayır be.
Tamam çıktım çıktım tertemiz. Basit de. Ya Eamr az bir şey diyeyim lan sana.
Basitti. Ha.
Az bir suratıma bak.
Ha ne oldu? Neredesin? Oo çok yakışıklı duruyor.
Oğlum senin saçın yok.
Ya şunu her videoda söyleme, gerçekten kendimi kel gibi hissetmeye başladım ya. Bütün psikolojimi alt üst ettin oğlum ya.
O değil de. Eamr sana iyi bir haberim var o zaman. Şimdi bizde dünyanın gene bloğu oldu. O yüzden şunları atalım. Şey toplar bunları. Kazım. Racon Kazım.
Ya Kazım alır onları ya.
Racon Kazım hallet. Eamr ne yapıyorsun oğlum? Evi niye? Şş, eve dokunma lan, eve dokunma.
Şşş, şşş, dur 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 dur. Racon Kazım'a.
Adamların eve çökün.
Selamun aleyküm Racon. Ping. Allah.
<laughs> Şimdi raconcum bir şeyler denemek istedik.
<laughs> Suratına lazer at.
Deneyebilir miyiz?
Evet, deneyebilirsiniz.
<laughs> Şimdi 5000 bloksa şunu bir alalım.
<laughs>
Drill.
Dri.
Eamr şuraya doğru mu koyacağım?
Şöyle koy bak, şuraya koy, şuraya doğru.
Bir dakika lan.
Lan yanlış koydun. Denize doğru gidiyor şimdi.
Bekle dur. Dur halledecek, dur bir dakika.
<laughs>
Eamr yapıştır. Koy 64 tane.
Kanka sen yapıştır. Kömür sende değil mi?
Oğlum bende kömür yok. 3 tane, bir tane var.
Aa bende var. Dur bakayım. Bende var mı? Bende iki stack var.
Şimdi 10 dedim. Tank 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 tank. Bu şimdi arkadaşlar bu dünyanın sonuna kadar kalacak.
Uy!
Bu durmuyor yani. Ne kadar kömürü yemiş?
Bayağı yiyor bu arada.
Kanka çok yemiyor lan.
62'ye düşmüş. 62'ye düşmüş. Daha başında yolun.
Tamam bu gitsin. Bu gitsin, bunu bırak.
Bu gitsin bir 5-10 bin tane girer herhalde böyle ya.
Bu gitsin. Bu çok rahat kırar kanka. Biz devam edelim. <laughs> Yok yok.
La dur ya, hayır dur.
Yok tamam dokun.
Sen o gazmayı nasıl buldun geri lan?
Bu gazma duruyordu ki ben. Hiç vermedim.
Hani yok olmuştu.
Ben vermedim. Aa oğlum harbi bu nasıl? Oğlum Eamr şu an bir şifre çözdün lan. Yemin edeyim Sümelon şifresi gibi.
Sen çok yalancısın.
Kanka yemin edeyim yoktu.
Suratına lazer döktüm.
Vallahi yoktu. Yemin edeyim bak. Bu nasıl geldi hiçbir fikrim yok.
Çok yalancısın.
Bunu bir tane laga maga geçersin.
Atma atma.
Konuşma lan.
Aa!
Eamur'a tuzak kurduk. <laughs> Orayı da ben kazıydım.
Çok ayıp yaptın. Aa, aa! Bırak, yardım et. Bana saldırıyorlar.
Ben de Eamr. Zeng. Oy. Eamr ne yaptığımı gördün mü?
Görmedim. Yukarı çıkmakla meşguldüm.
Kanka bir tane attım. İkisine bir çarptı Eamr.
Oo.
Oğlum çok iyiydi. Bir şey soracağım sana.
Heh, uhu, ta nereye gitmiş?
Bundan yan yana. Suratıma bak.
Evet.
30 tane koysak ne olur?
Dünyanın sonu gelir. Hadi deneyelim.
O zaman yapalım.
1 hour later.
Eamr başlat. Hepsine onda.
Tamam, başlatıyorum.
Hepsine, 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 hepsine. Haydi bismillah. Biz orada takılırken bunlar bakalım ne kadar kırabilecek. Onu merak ettik. Deneyecek işte.
Tamam, şunu açamamışım herhalde.
Açtık.
Tamam, o da gidiyor. O tiplere bak lan, çalışıyorlar, çok iyi.
Oğlum çok iyi. Çalışın lan. Aferin lan. Eamr gibi olmayın işte. Böyle tost gibi olursanız gelecekte hiçbir şey olamazsınız.
Şamarı yersin harbiden.
<laughs> Tost olursunuz.
Oğlum.
Bunlar bayağı gri lan. İyi tamam gel. Gidelim. Diğer silahımıza gidelim. Şimdi Eamr bunu alabilik mi?
Selamun aleyküm Racon Kazım. Heh.
Aleykümselam. Bunu alabilik mi?
Bakayım. Aa, alabiliyoruz. Ya yine sana geldi ya.
Aldık lan.
Oğlum sen çok çakalsın.
Eamr çakmak. Eamr sende vardır.
Çakmak mı?
Eamr.
Bakayım. Yok ama yapacağım hemen. Bir tane crafting table lazım hemen bize.
Yap bakayım. Bekle hemen. Dur dur ben yapayım. Ben yapayım.
Öyle. Crafting table'a da gerek yoktu.
Al.
Al, aldım, yaptım yaptım.
Oğlum niye gerek yoktu crafting'e?
Ha.
Allah'ım. Allah'ım ne kadar kötüyüz ya. Şimdi hazır mısın Eamr?
Hazırım.
3, 2, 1.
TNT.
3, 2, 1, 0.
Zeng. Dur oğlum buraya.
Düzgün bir yere koy. Heh, patlatıyorum. Oo çok havalı.
Eamr kaç. Eamr kaç. Eamr kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Bu kadar. Ne oluyor?
Ne oldu? Oh!
Kanka bunlar kim?
Oh! Oh!
Bunlar kim?
Eamr! Tamam Eamr gel. Şimdi asıl olaylar başlıyor. Haydi bismillah.
Asıl olaylar mı? Daha başka bir şey mi var?
Oo bu ne lan? Dinamit gelmiş bak.
Evet. Vurduğun zaman geliyor.
Eamr.
Ben attım.
Gel bakalım.
Geldim bakalım. Aa üst kat da varmış.
Kanka çakal Necmi. Nasıl? <laughs> Eamr şimdi bunu alacağım. Aldım lan. Eamr şunu alabileyim mi?
Aa, aa.
Oldun. Kanka al tamam bunu sağ verdim.
Kanka.
Tamam bunu sağ verdim.
Heh, sonunda be.
Tamam şu an diğerlerini alabildik mi?
Diğerlerini alamıyoruz.
Alınmıyor lan. Köyü indirelim komple ya. Köye at. Köye at gitsin. Ne o, ne işe yarıyor?
Köye mi atayım? Hiçbir fikrim yok, bakacağız.
Koy gitsin. Koy gitsin.
Koydum. Patlattım. Kaç.
Eamr sen o tarafa, ben bu tarafa. <laughs> Oho!
Allah.
Kendine tuzak kurdun lan.
Oha. Tünel kazdım.
<laughs> Kanka bu.
Çevre yollarını ben yapıyorum.
Oğlum bu nereye kadar gidiyor lan?
Otoban açtım buraya.
Bu baya baya gidiyormuş bu arada.
Bayağı gidiyor kanka. Otoban yaptım oraya ben.
<laughs> Üçüncü köprü. Evet, açılışımıza hoş geldiniz. Üçüncü tünel. Kanka Lightning Gun.
Seninki ne bakalım?
Bakalım. Bu silah. Bir dakika. Oğlum bunun sınırı yok mu?
Aa.
Eamr?
Kanka bu bayağı iyiymiş ha. Sen şamar yiyorsun bir yerden.
Hayır.
Kanka sanırım bayağı blok kırdık. Aa.
Aha. Aha. Eamr bonus varmış ya. Tünel dinamit.
Bonusu nasıl aldın?
Gel bakayım. Eamr hazır mıyız?
At bakalım. Oo.
Oo.
Gördün mü manzarayı?
Oo kanka.
Kanka maden gibi böyle delik açtı oraya.
Eamr bir dakika. Senin elindekine bilik.
Aa çok iyiymiş.
Yalana gerek yok.
Evet.
O en tehlikelisi az bekle.
Evet bunu biliyoruz.
Dur bakayım. Ötekini alabilik mi?
Bunu sona saklayalım.
Evet, ötekini alabilik mi bir deneyeyim. Aldım lan Eamr. Oğlum bayağı blok kırmışız.
Kanka.
Bayağı blok kırmış. Öyle böyle değil. Eamr şimdi hazır mıyız? Bu ne? Flat Earth. Düz dünya bombasıymış.
Düz dünya bombası mı?
Eamr hiç hayır alamet bir şey vermedi bana.
Yoksa sen düz dünyacı mısın lan?
Ben düz dünya.
He?
Adana Düz Dünya Derneği üyeyim ben.
Aa!
Eamr bana da ver. Bana da ver.
Sinirlendim. Dur. Al. Vah! O kadar çok lag oluyor ki. Ama çok bayağı ileri kazıyor ya. Şşş. Şşş.
Kanka bayağı kazıyor lan.
Ayıp ayıp. Dur dur. Şu TNT'yi deneyelim gel.
Oo, en son yeter artık. Bezdim Eamr. Eamr.
Dur ben de atacağım.
At at bizim köy.
Namın, şeyin, Necmi'nin evine atıyorum.
Namık, Necmi, Kazım hepsi orada.
Neydi artık ismi? Hepsi. Kazım aynen. Kanka çok güzel.
Eamr. Çok keyifli lan bu arada.
Tamam benimkiler bitti.
Eamr. Bunu bir dakika, bunu köyün ortasına koyalım. Bekle gel. Eamr. Patlat. Eamr.
Patlatıyorum.
Eamr.
Geliyorum. Kaç.
Eamr. Eamr. Oğlum burada hiç hayır alamet bir hava vermedi bana.
Kanka. Hiç. Evet.
Yani kaçamayacak ki ya, hiç kaçma.
Evet. Evet. Evet.
Bu kadar uzun kaldıysa. Abi ne oldu? Kanka laglandık. Hiçbir şey yapmayayım şu an.
Kanka.
Hiçbir şey.
Artık bu dünya yok.
Allah'ım.
Ekmek yiyerek hayatıma son vereceğim.
<laughs> Yemin etsene.
Yiyemiyorum. Bitmiyor ekmek. Bir saattir ekmek yiyorum dur. Kanka büyük ihtimalle bu map silinecek. Aa! Dur su var burada.
Oo.
Suyla devam. Suyla devam. Ne oldu?
Eamr, şimdi o meşhuru koy.
Bu kadar mıydı? Aa, dümdüz oldu her yer.
Şimdi o meşhur TNT'mizi koy.
Meşhuru koyuyorum. Ama şöyle tam <laughs> orada her şey dümdüz olmuş kanka.
Harbi mi lan?
Futbol sahası gibi her yer baksana.
Harbi lan.
Koydum.
<laughs> De ileri kadar öyleymiş.
Geliyor. Burak geliyor.
Adam geldi adam. Kral geliyor oğlum. Oğlum gelişi çok fena.
Geliyor.
Ben bu arada game mode'da izleyeceğim bunu ya.
Burak geliyor. Oo.
Aa mübarek.
Yalnız ben veganım.
Ver lan o zaman
Ya vegan vegan. <laughs> Ver o
Dur bekle.
gerizekalı, ver şunu ver.
Dur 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 dur.
zaman, ver ver.
Ver şunu.
Durun beyler bir dakika bir dakika bir dakika.
<laughs> Oğlum içinde sucuk var lan senin.
<laughs> Ot yiyor bak, ot anladın mı?
O diye.
Şşş. Hayırdır birader?
<laughs> Şimdi arkadaşlar bugünkü amacımız dünyayı yok etmek. Evet, burayı komple silecek.
Tamam niye bu kadar gaza geldin ki?
Yani niye bu kadar dramatikleştirdin ki yani?
Harita yok olacak çünkü komple.
Evet.
Oğlum komple yok edeceğiz. Sen ben çiçek mi verdin?
Her zaman yaptı. Her videoda yapıyoruz zaten aşağı yukarı. O yüzden çok etkisi yok. Bekle dur.
Konuşma, kolu yerim. Kolu yerim.
Bizim videolar niye sürekli dizi bölümü gibi ya böyle?
Kanka bir de hep dramatik Türk filmi, <laughs> Türk dizisi gibi hani. <laughs> Niye öyle ya?
Şey regular show gibi. Her bölüm farklı farklı <laughs> bir şeyler oluyor ama.
<laughs> Tamam Zat gelin lan.
Evet.
Beyler marketimiz var. Şu markete bir gidelim. Bir bakkala gidelim.
Lan Cinali'nin bacaklarının arasından geçtin.
Bakkal amca.
<laughs>
Harbi mi?
Ne oldu sen orada?
<laughs> Ne biçim güldü oğlum? <laughs> Bu kadar eğlenecek
Aklımı aldı lan.
Çok eğlendim.
bir şey var mıydı ya?
Ben şuraya çöplerimi atacağım.
Şimdi beyler burada boşluk eşyaları var. Bakın görünüyor. Sadece
Ben
Yani sen.
10.000 boşluk.
roket atar istiyorum.
<laughs> Boşluk hani sen.
Ya şu espri yapma artık. Hakikaten karaktersiz bir adam olmaya başladı.
<laughs>
Ben bundan istiyorum.
Akrabaları. Ne isteyin?
Yeah.
Bundan istiyorum.
Oğlum bu çok iyiymiş.
O pek bir işe yaramıyor. Ben bunun satıcılığını yapıyorum bu arada. Firmamız bunu üretirken büyük sıkıntılar yaşadı ve bu ürün
Arkaya gelsene. Arkaya gel çabuk. Arkaya gel.
neydi? Ne deniliyordu ona ya?
Prototip.
Prototip.
Hayır, prototip değil ya. Deforme olmuş. Deforme.
Deformation.
Defolu, defolu, defolu.
Deformasyon.
Defolu, he, defolu bu. O yüzden bir anda kafana şey olabilir.
Tamam bir şey önemli değil. Şu şey al sus.
Kafama mı? Hemen istiyorum.
Şu şey al.
Şu an almalıyım.
<laughs> Tamam dur.
Şu an almalıyım.
Elleşme elleşme.
Hayatım berbat.
Şimdi bakın buraya bakın. Burada bir tane 10 boşlukta alınan şey var.
Hı.
Şimdi gidelim. Hepimizin puanı aynı sayıda bu arada. Yukarıda bir sayıcımız var. Zınk sayaç gelsin.
Oy.
Sayaç geldi. Şu orada 0 yazıyor ya. Biz kırdıkça orası artıcak ama böyle belli dakikalarda şey olacak. Güncellenecek. Haberiniz olsun. Gelin şimdi kıralım.
Tamam.
Peki 1 milyon boşluğa alınan tost.
Oğlum Cinali varmış. 1 milyon boşluğa alınan tost mu?
Evet, orada şeyin üzerinde duruyordum. Espri yapacaktım, hiç bakmadınız ya.
Yani hakkımı senin gibi bir tost için kullanmam. En azından başka bir tost varsa.
Yürü git, ben dünyanın en lezzetli tostuyum, konuşma.
2, 3 beyler kırın lan aşağı.
Ha, ben çimen kırıyordum, pardon.
Kırıyoruz da bekle oğlum.
Kır, ben zaten kırdım.
İlk önce alet yap, ondan sonra kırmaya başlarsın.
Oğlum ne aleti? Zaten alet orada bir tane alet var ya. Beyler bende var.
Hayır. <laughs> Sesine ne oldu oğlum? <laughs>
Benim sesler oğlum.
<laughs> Beyler ben ne var?
Tamam şuradan bir tane alalım.
Ya bir ben geçemedim.
Zınk! Oğlum bir dakika. Geldi.
Aa bak.
Beyler iyi misiniz?
Wow.
Wow.
Bir dakika, ikinci hedefimiz bu beyler.
Wow.
100 boşluk, tamam devam edebiliriz.
100 boşluk mu? Tamam, ben 500 yapıp 3.'yü alacağım.
Aynen öyle.
İkinci sizde aynı olmak istiyorum.
Oy! Oğlum bu ne? Beyler şuna bakın.
Bu ne lan?
Oh! Ben de istiyorum.
Anam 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 anam.
Woohoo!
Oğlum her şey tek atıyor lan bu. Bu
Harbi her şeyi tek atıyor lan.
Wow.
çok tehlikeli bu arada.
Niye böyle?
Ben taşı böyle kıracağını düşünmemiştim.
Wow. Wow. Kanka yer altına doğru gidiyorum.
Beyler bu arada.
Aman tanrım, bu çok iyi.
Oğlum çok kırdık. Çok kırdık. <laughs> Ne oluyor ya Yağmur?
Oyunum dondu.
Yağmur ne oluyor?
Aa! Kanka nereye
Yağmur.
Dur oğlum dur lan, ne oluyor?
geldim ben?
Yağmur'a ne oluyor oğlum zaten?
<laughs> Yağmur dur lan, dur oğlum.
Bir yardımcı olun şu adama.
Beyler, beyler yardım edin. Çok derinlere gittim. Ha tamam geldim. Burak, Burak.
Ne oluyor?
Kendimi tutamayayım.
Yağmur dur.
Tutamayayım. Oo, sana da tek atıyor. Bir saniye bu.
Oğlum ben niye tek yedim?
Woohoo.
Beyler kırın. Beyler durun. Dur dur Yağmur. Güncellendi. 230 küsürlerde.
Ne? Ben daha fazla yaptığımıza inanıyorum.
Boşluk gelin gelin bir şey olmaz.
Gel.
Gidelim.
Oğlum ya, Cinali'nin bacakları bozulmuş.
Bir şey olmaz. Önemli değil.
Şuradan bir ben geçemiyorum. Piston bozuluyor.
Beyler şu kılıcı da alalım hemen hızlısından.
Ha. Kazmayı da alıyorum ben.
Kaç o?
Alamayız oğlum, kalın 500.
500. Bende var 500.
Kazmayı alamayık.
Akrabalarım var.
Var mıdır? Oğlum nasıl sende 500 var?
Şş, kanka benim tanıdıklar var. Oradan borç aldım. Beklesene ya.
Oğlum öyle bir şey yok ki.
Ha.
Oğlum tefeciye mi gittin lan?
Tefeciye mi gittin lan terbiyesiz?
Hayır ya. Daha durun ya.
Lan bırak deli.
Zing! Oğlum tamam mission completed.
Oo. Elime bak. Hadi gel gidelim, şunu test edelim.
Beyler sağ tık. Aa dur lan bunu başka yere test edelim.
Bunu burada yapma.
Az daha sıkıntı yaşayabilirdik.
Onu burada yapma bro.
Tamam şimdi Yağmur'da deneyelim.
Hayır.
Yes
Zod'da dene.
Gel lan.
sir.
Oy! Zod'u patlattım.
Oy!
Zod patla be.
Patlak zot.
Patlak Zod.
Ne? Hayır.
Patla bakayım gel gel.
<laughs> Wait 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 wait.
Zod Yağmur'a, Zod Yağmur'a.
Woo!
Oğlum ne yapıyor lan bu? Oğlum ben bir
Hayır.
Rıfkı'ya vursanız ya abi. Rıfkı'ya vurun Rıfkı'ya.
Rıfkı'yı indirelim dur.
Anam.
Hayır.
Uy! Ezme. Ez. Yat lan aşağı.
Onurum kırıldı.
Aa, zınk!
Dur dur.
Zınk! Zınk!
Aa, la vurma vurma, düşmana mı vurayım?
Kaçamazsın, kurtulamazsın.
Eamr düşmana mı vurayım? <laughs> Oğlum 700 küsür nasıl oldu lan bu?
Burak.
Neyse.
Kanka bilmiyorum da bak şimdi bir anda yok olacağım.
Eamr dur.
Bekle. Buna bakmanız lazım. Yukarıdan izleyin. Allah oğlum bir şey
Yok oldu, yok
<laughs> Bir anda
yapacağım.
oldu kanka,
yok oldu.
Dursana ya.
<laughs>
yok oldu.
Ne var lan?
<laughs>
Bak şimdi yapıyorum.
Yap bakayım.
Zınk.
Oğlum.
Oo! Allah öldüm ya.
Kanka bu ne? Oğlum Zod nasıl yaşıyor orada? Kanka orada çok...
Benim tanıdıklarım var canım.
Eamr bir şurayı bir dene bakayım nasıl orası? Yapma. Onurumu kırma.
Bayağı oldu bence.
<laughs> Beyler evet.
Bir şey daha alabiliriz.
Gidelim. Bir sende mi var?
Oo.
Ha?
Oo
Bir sende mi var?
Ha?
yön değiştiriyor bu.
Ne lan?
Kalkan kalkan. Bak şimdi duvara bakın.
Kanka o çarpmayayım.
Bak bak seyret. Lan nereye gitti?
Oğlum benimki gitti. Kanka.
Aa!
Benimki de gitti.
Zot.
Ben
Kırıldı benimki.
Senin bir tane var.
sizinkileri küçülttüm.
Zot.
Oo şuna bakın.
Aa baksana Burak şeyi küçültüyor.
Neyi?
Blokları küçültüyor kanka.
Harbi küçültüp büyütüyor la. Bak bıraktım.
Yok ediyor, yok ediyor.
Hayır.
Yeterince yaklaşınca.
Bu bayağı iyiymiş lan. Bu da bayağı iyi. Şimdi bir dakika ama beyler. Benim en çok merak ettiğim, çıkın bakayım. Çıkın. Beyler hazır mıyız?
Çıkmam.
Hazırız.
Eamr çakma çıkar.
Bekle. Zınk.
Bu arada elimizde bundan birçok var. Bundan birlikte boşluk kasabiliriz.
Allah'ım.
Bu ne?
Oo ne oldu?
Ne kadar gitti?
Oo.
Oo!
Oo!
Kaplan kayasına kadar gitti.
Zod girip yap bakayım şuraya. Eamr. Ben koyacağım.
Aa olur olur olur. Bu bayağı veriyor.
Bak şimdi ben koy onu koy.
Bende de var bir tane.
Zod sen de koy.
Tamam bu üstü yan yana koyalım. Aralıklarla koyun, ben koşarak patlatacağım onları.
Tamam beyler yapıştırın.
Geliyorum. Oo geliyor geliyor geliyor.
Düt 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 düt.
Tüt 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 tüt.
Dürüt.
Dur.
Hayır.
Oğlum Eamr lagda kaldı.
Havada kaldım kanka, sonra düştüm ve şamar yedim.
Oğlum asılı kaldı. <laughs>
Bu ne lan? Emre'nin bulduğu şeyden dur ona gideceğim ben. Bekle. Zınk. Aa damage yemedi.
Beyler sunucu çöktü. Sunucu çöktü. Bir dakika.
Bu kadar peş peşe patlatmak çok mantıklı bir fikir değilmiş.
Çok evet. Zod gel lan.
Ya elimden tutun lan.
Dayanamayayım Zod sensiz.
Dayanamaysan yanına git.
Hayır. Uy emelci.
Oh my god.
Hayır.
Oy gruba 15-45 emelcisi gördün mü? Tamam şuradan bir şey.
<laughs>
Beyler artık 27 bin bloğumuz var. 27 bin küsür.
Evet.
Oh my god.
Bu çok zahmetli bir şeydi.
Aynen öyle.
Ya.
Oh içimde kaldı, yarım saattir <laughs> yapamadım ya. Bekleyin markete gideyim. Şimdi beyler şunu alacak. Tamam ben bunu anladım.
Evet.
Bir de boşluk asası.
Evet. Evet.
Eamr'ın asası. Boşluk.
Evet. Yerim. Like atın. Like.
Yeme yeme. <laughs> Eamr tamam.
Yemiyorum zaten.
Eamr yeme.
Acıkmamışım.
Aldım. Ben aldım.
Aldım dur. Bize de geldi o zaman.
Size kolay gelsin.
Şimdi bunları hemen deneyelim. Ne varmış? Boşluk asası. Eamr'ın asası.
Lan.
Oh.
Oğlum o ne?
Burak'ın beyninin içi asası.
Oy!
Allah. Zınk.
Oğlum bu ne lan? Boşluk
Zınk.
Kanka
küresi herhalde.
Oh.
çok fena bir şey.
Aa!
Asayı fırlatabiliyoruz. Uzağa atabiliyorum.
Asa fırlayayım mı?
Oo.
Az bir dakika o daha ilginç.
Evet, uzağa atabiliyorsun.
Öteki de uzatılıyor. Oo, oğlum bu da çok. Beyler yapıştırın. Bir ondan bir ondan bak, bir sağa bir sola alın. Vura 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 indirecek, komple silecek bu haritayı. Sıkıntı yok, her şey kontrolümüz altında. Allah.
Allah kendimi uçur.
Evet ben de kanka. Aa! Az köye beyler, köye hasar verelim.
Çekemiyor.
Birlik olalım, birlik.
Tamam tamam.
Atın beyler.
Gönderin beyler.
Allah!
At at. Oğlum 120 bin oldu. Beyler durun.
Oha!
Markete gidelim.
Oo.
Şimdi beyler 120 bine ne alabilirik? Oğlum bu ne? Kanka dur merak ettim.
Ama bence artık şu 1 milyona alınan, baksana bırak, mükemmel tost almalısın.
Alacağız. Alacağız, az kaldı. Çok az kaldı.
Mükemmel tost. Sadece 1 milyon blok.
Mükemmel dost. <laughs> <laughs> Bu gördüğünüz Eamr'ı almak için sadece 0553. Oğlum bir de kendi numaramı vereyim.
<laughs> Dur lan dur hala.
<laughs> Az bir dakika, az bir dakika.
Burak sen bana at, ben sana atayım.
Zod, bence ikimiz de Eamr'ı atalım.
<laughs> Hadi let's go.
Kanka hayır. Hayır. Hayır jacuzzi'mi bırak.
Oo! Kanka. Beyler bu beklediğimizden daha fazlaydı sanki.
Dumanların içine bak Burak. Bir ışık yükselecek.
Nerede? Oo, Eamr.
Dumanların içinde yükseliyorum bro.
Eamr gitti. <laughs> Hey, videoyu geçmeden önce bir saniye bekleyin. Kanala abone oldunuz mu?
Hepimiz aboneyiz.
Çok güzel. Peki ya sen?
Sanırım abone olmayı unuttum.
Sanırım buradaki işimiz bitti. Videodayız. Birkaç tane sıkıntımız var. Çünkü elimde bir kürek var. Yani bir demek oluyor ki Newton'un fizik yasalarını baz alırsak ve bunu Einstein'ın kullandığı örneklerle birleştirirsek çıkan sonuca göre benim blok kırmam gerekiyor. De çok boş <laughs> yaptım ya. Neyse, bugün 1 milyon blok koyacağız. Şimdi 1 milyon blok toplayacağız, koyacağız. Ne anlarsan şimdi sol üstte bir sayacımız var, onu gördünüz zaten. Şimdi bu şu an bakın şimdi kırdıkça değil. Bak bir de elimde şu var bu arada, bunu da göstereceğim. Bekle az bir dakika. Şimdi bak 7, 8, 9, 10. Şimdi bunları koydukça sol üstteki şeyimiz gördüğünüz gibi artıyor. Çünkü neden? Blok koydukça aynen. Şimdi 10 tane blok koydum. Orası 10 oldu. Şimdi buradan hemen market portalımızı bir açalım. Bak bak, çıkışı bir kez. Anladın mı? Böyle bir çıkış yok Johnny. Anladın mı? <laughs> Tamam şimdi geldik. Bir saniye. Burada bir marketimiz var. Şimdi burada nelerimiz var? Şimdi 10 gra gördüğünüz gibi bir tane şey alabilik. Yay alabilik. Zenk bir yay ver bana. Uy, blok yayı tamam. Burada bir sürü gördüğünüz gibi. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu inşaatçı, bu tehlikeli. Bu ne? Enektar var. Koşan adam. Bu ne oğlum? Çöp adam.
Çizimi falan işte bu kadar kötü. Anladın mı?
Neyse şimdi burada gördüğünüz gibi burada farklı farklı bir sürü eşyalar var. Onları zaten görmüşüzdür. O yüzden daha fazla blok koyacağım. Hedefimiz 50 blok. Şunu alacağım, şu kürek var ya. Kürekle vuracağım oğlum. <laughs> Şimdi burada 50 tane şöyle blok yayını. Oo! Oğlum bir dakika. Bir dakika dur. Daha çok. Tamam bunu böyle bekle. Bekle. Eski spamcılardan kim kaldı? Bak ne güzel spamlayayım, görüyor musun? Oğlum okun maviliğine bayıldım. Ben hakikaten beden aldı. <laughs> Sebepsizce çok hoşuma gitti. Şu anda bir şey merak ettim. Bunu suyun içine atsak yine çıkartır mı? Hemen deneyelim. Anda bir su. Şimdi suya atalım. Oy oğlum bir dakika, taş da çıkarayım. Bekle. Bak bunu çıkarmayı. Arada arada yapayım böyle çılgınlıklar. Bak arada çıkarayım. Arada çıkarmayı bak. Şöyle sakince değil sert yine zınk diye atsam. Böyle yavaş atsam. Aha çıkardı bak. Arada çıkarıyor, arada çıkarmıyor. Neyse. Şimdi 50 yaptık. Hop hemen bir portalımızı açalım. Oğlum portalın çıkışı çok iyi. Şimdi 50'ye bir tane kürek alayım. Zınk hemen alalım. Mimar küreği. Şimdi bakalım benim kadar iyi mi? Ay oğlum bir dakika. Kazdığım blok kadar. Ay oğlum sağ tık attığımda bak bak bak. Bak şimdi buraları kırayım. Üçer üçer koyayım yemin ederim. Dur bir dakika. Şey hedefimiz 100. Hemen şöyle kürekle şuralara bir delelim. Mission complete. <laughs> Tamam bir de şimdi 100 yapalım bir. Hemen hızlısından şöyle zınk. Tamam böyle böyle koyalım. Daha koyalım mı? Bitti şu an. Oğlum bayağı şu an silah mermisi gibi doldurayım küre böyle. <laughs> Zınk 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 zınk. Zınk zınk. Tamam mission completed. 126. Hemen gidelim. Şimdi burada bir TNT'miz var. Zınk. Alalım başkan. Neymiş ismi? Küresel TNT. Yalan söylemeyeceğim, bu beni çok gerdi. Şimdi bunu koyduğumuz anda patlıyor mu yoksa biz yakacağız mı? Oğlum patlıyor lan. Nereye patlayacağım? Ne yapacak? Oo!
Oğlum bir dakika. Her koyduğumda cam geliyor. Allah daha çok. Bir dakika dur. Alsın şunları hemen. Yapıştır oğlum. Her koyduğumda verilen ve sınırsız TNT. Tamam hiç uğraşmaya gerek yok. Bundan sonra benim ismim.
Bomba Cumhur şöyle. Anladın mı? Bu saatten sonra
Bu arada bu bana hasar vurayım mı? Dur bakayım. Hasar vereyim mi şöyle? Dur çok yaklaşmayayım. Ne olur ne olmaz. Şurada durayım. Hepsi hesaplıydı. Menzili tamamıyla biliydim. Bir de içinde deneyeceğim. Allah'ım ne alır. Düşündüğüm şey olmasın. Oo oğlum patlamadım da ne? Tamam bu gayet güzel bir TNT. Beğendim. 10 üzerinden 99 veriyor. <laughs> Bizim inşaatçı nerede? İnşaatçı gel. Uzumaki Naruto'yla inşaatçı. Naruto'yu inşaatçı yapsan bu olurdu işte. <laughs> Gel oğlum buraya. Neymiş bu?
mimar köylü. Bakalım ne kadar mimar.
Şimdi bu iki kelimenin birini ben zaten tamamlayayım. Köylü kısmını. Bakalım mimar kısmını bu halledebilecek mi? Koyduk bakalım. Ne yapayım? Oy oğlum 260 oldu. Bir de sen daha çok koyar mısın? Lütfen. Lütfen. Bir tane sadece yapıp gitme. Canımın içi. Az gibi. <laughs> Bekle bir tane daha koyalım. Oğlum her koyduğumda böyle yapıysa şuraya da yapalım. Buraya da yapsın. Buraya da yapsın. Oğlum ne güzel lan. Bir de 1000 yapayım öyle gideyim. Kaç olduğunu hatırlamayayım çünkü diğerinin. 1000 oldu. Tamam burası artık gelişmiş bir köy. Bu arada biraz acıktık sanki. Şurada görmüş olduğunuz gibi. Bir tek ekmek toplayabiliriz bence. 30 ekmek gayet yeterli. Şimdi hangisinde kaldık bakayım. Oy 1000'e tamam enekler alabilirik. 3000'e bundan alabilirik. Koşan adam.
Çok tatlı gözüküyor.
Ama ilk önce enekler. Bu ne lan? Bu ne? Köylü kalesi anahtarı. Şu tarafa doğru mu gitmem gerekiyor şu an? Tamam sanırım bu elimdekiler benim işimi görecek. Zınk zınk. Gidelim. Nerede köylü kalesi eneklere? Tamam şuraya doğru gideyim.
1 hour later.
Oğlum şu mu lan yoksa? Oy köylü kalesi. Şimdi oo bir dakika içeride sıkıntılı tipler var. İçeride. Kanka. Hayır. Oğlum dur yaklaşma. Zınk şamarı yersin. Gel gel. Come on man. Come on. Sen de gel. Zınk. O Enderman o bize sıkıntı çıkarabilir. O ne? O ne biçim Enderman o? Şimdi de burada ne varmış ona bir bakalım. Bu ne? Blok dönüştürür. Çevrendeki blokları işaretler. Ardından işaretli bloklara kurbağa gezegeni. Ne kurbağa gezegeni var? Wow! Lan oğlum headshot yedik. Gel kanka gel. İlla böyle mi olalım yani? İlla arkadaşlar hepinize tek tek şamar atayım mı yani, ben anlamayayım. Oğlum in lan. Yeter daha. Şimdi blok dönüştürür. Bunu aldım. Galeyi kurbağa gezegenine gönderme. Tamam galeyi kurbağa gezegenine göndereceğiz. Beyler bir gacur gucur sesler geliyor, yapmam bak gözünüzü seveyim. Oo kolay gelsin. Kolay. Allah Allah. Oğlum. Allah davul etsin. Oğlum bak öyle çıkma vallahi. Uçan şamarın tadını bileyim mi sen? En tepede bir şey var mı? Bakayım. Hiçbir şey yok. Tamam 10 numara ortam şimdi bir dakika bunu bir takalım. Oy oğlum her şey blok oluyor. Şimdi shift sağ tık şöyle mi yapacağım? Oo bir dakika shift sağ tık. Şimdi burayı o zaman şöyle yapacağız. Bekle. En köşeden alacağım. Aynen. Tam buradan aldım. Dur şu dağa kadar alayım ya. Aa işaretlediğin alan derken böyleymiş. Oğlum bütün her yeri. Tamam şimdi çözdüm ya.
Bazen şöyle tutayım beyinsiz. <laughs> Böyle bir şey yanlış anlamışım.
Ve evet sonunda bitti. Ben bunların her bir parçasını gönderdiğimde sol üstteki şey kırık sayımız artıyor. Şimdi bak zing tüm kaleyi gönderdim. Daha bir şey yapamam. Oğlum araziyi bile <laughs> gönderdik. Bunu isteyerek yapmamıştım. Şimdi portala girelim artık, zamanı geldi.
Şimdi 9000 dolar param var. Oğlum 3000 seni var ya yıllardır isteyeyim, gel buraya. Geometri hızı mı? Severiz. Bu kaçmış? 10.000. Tamam bekle geleyim oğlum, sıra sende. Şimdi ben şu taraftan geldim, şimdi bunu kullanalım. Bu neymiş? Oo oğlum uçayım. Vallahi uçayım. Oo biraz fazla hasar yedik ama bence çok iyiydi. <laughs> Baksana. Oo! Olayı şimdi anladım. Ben de diyeyim ki bu sol üst neden <laughs> diye. Zık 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 zık. Aa böyle gidiyormuş lan. Şimdi fark ettim. Oğlum bayağı güzel bu arada. <laughs> Mis gibi.
1 hour later.
10.000 puan yaptık. Zınk. Şimdi 10.000 puana bir enektar daha. Abi enektarlardan çok korkayım ya. Neymiş bu? Zindan enektara. Gidelim. Şimdi zindan da bu tarafta. O zaman şöyle bir yapmadık mı? Şuraya bir düşüp bakacağım. Tam şuradaymış. Oo, zindana geldik. Ben direkt uzaktan anladım bak, bileyim mi? Şimdi haydi bismillah. Burası biraz tehlikeli gözüküyor ama sıkıntı yok, halledeceğiz. Bu neymiş lan? Bir dakika, burada bir şey var. Altın alırız. Bir de bir şey daha varmış. X2. Oy! Yerleştirilen bloklar artık 2 mi saydı? 2x. Bir dakika, bunu şöyle anlarız. Şimdi böyle yaptım. Oğlum her koyduğum 2 saydı. Yani artık yaptığımız her şey
İki katı olacak. Tamam, 1 milyona adım adım.
Neyse, Allah'tan zindanda bir şey yoktu. Temizinden çıktık. Şimdi 25.000 yapmamız gerektiği için buradan mimar köylü ve bunu harekete geçireceğim. Beyler yapabilirsiniz. 2 katı vereyim bak. 200 veriydi normalde. Her koymaya 400 vermese. Oy tamam tamam. Çalışın lan çalışın. Oturmaya mı geldiniz? Helal beyler helal, devam. Beyler daha fazla ev. Şurada seri üretime başlayalım. Aynen öyle, seri üretim. Aynı eve 50 kişi yapan. Tamam 26.000. Hemen seni de alalım yakışıklı. Zınk şeker şey seni. Şimdi şu örümceği zınk diye bir koysak. Bu ne oluyor? Oğlum zindan yaptı. Bir dakika, ismi ne? Zindan örümceği mi? Oğlum zindan oluşturdu ya adam bazı. Beyler adamsız. Ya oğlum bu gerçek mi ya? Allah aşkına. Kanka bu ne? Oğlum bu arada çok fazla veriyor lan. Bekle dur. Köyün dışına doğru şöyle bir yapalım. Şöyle. Çok veriyor lan. Bak bak sol üstte bak. Çok hızlandı. Tamam çok iyi. Oo bayağı iki katı ya. Oğlum çok fazla veriyor lan. Helal beyler. 100.000 olsun okeyim ben. 100.000'de bırakacağım. Tamam mission completed. Uy oğlum 45.000'e de bir şey varmış. Bu ne? Nedir bir şeysi? Zing alalım o zaman. Bu ne? Nedir yürüyücü? Bakalım ne kadar yürüyor. <laughs> Bakalım zing. Ne oluyor? Oo oğlum bir dakika. Nedir yolu yapıyor lan? Ya bu çok vermiyor ama ya. Öteki daha iyiydi. <laughs> Bu güzel bir güç. Şimdi biz zindana devam edelim. Zindan örümceğe. Devam edin beyler. Siz çalışın çalışın, siz güzel para kazandırıyız. Hedefimiz 100.000. Muhtemelen şu anda oldu. Aynen öyle, mission completed. Biraz köyün etrafında zombiler şey yaptı ama sıkıntı yok. Ben zombileri halledeceğim lan. Bana öyle bakma. Eyvallah kanka. 100.000 işte bu. Yıllardır beklediğim an. Zınk. Nedir Galesan ektarı? Şimdi bu ne tarafta? Bu da burada. Devam ki.
1 hour later.
Aa buradaymış lan, geçmişiz. Oğlum yön değiştireymiş bu. Oy oğlum görüntüye bak. Çok güzel gözüküyor ben. Tamam dur hemen şunun üstüne. Zınk tamam. Oğlum inince fark ettim. Burası bir tek tehlikeli olabilir.
<laughs> Oğlum yanımdan geçti. Yemin ederim yanımdan geçti. Bir dakika. Beyler sakin olun, anlaşabiliriz. Hepinize yetecek kadar kurbağa var. Tamam, sıkıntı yok. Oğlum onlar nasıl TNT? Bunlar da TNT dedim bak. TNT onlar. Oğlum patlıyor. Beyler durun lan, sakin olun. Bekle ben anlaşacağım valla. Çık buradan. Zınk, sen bir düş bakayım aşağı. Oğlum hepinizi indireceğim. Bekleyin bekleyin. Bana boşuna sniper gruba demeyler. İn bir. Şu ortaya ulaşmam lazım. Gel oğlum gel. Oradan şov yapmaya benzemez bu işler. Yukarı çıkma.
Daha seni bulurum.
Tamam, mission completed. Bekle. E tamam, sen ne yapıyorsun şimdi orada? Zınk. Oy, mission complete, okey. Bu ne lan? Yerleştirilen bloklar artık 5x mi sayılı? Blok dönüştürücü geliştirilmiş blok dönüştürücü mü? 5x sayılı her şey değil. Yani böyle yapıp o zaman bir saniye. Bunu böyle yapıp sonra buraya shift sat. Oo, oğlum bir dakika kaç bin aldı lan? Bir dakika dur. 30 bin, 31 bin. Bir de hiçbir yere dokunmadım he. Oğlum ne güzel lan. Dur bir tık hasar yiyeyim. Benim tipim var. <laughs> Şimdi bunu denemesem içimde kalırdı. Zınk. 90 bin oldu, farkındasınız değil mi?
Oğlum şu ciddiye alamayayım kendimi.
Örümcekler gidin oğlum. Gidin aslanlarım. 5x vereyim 5x. Gidin daha çok gidin. Oğlum ne kadar veriyor bak bak. Şimdi şuraya gelip en son zınk yapsam. Şurayla bir bağlayalım. Zınk. Tamam, mission complete. <laughs> Bu arada 260 bin bloğum oldu. Bir artık uğramamız lazım markete. Şimdi 268 bin kırık puanım var. En son bunu aldık. Oy, bu var 250 bin. Alırız başkan. Zınk. Fırlatıcı eldiven.
Beni de fırlatabilir misin yakışıklı? <laughs>
Şimdi bakalım ne kadar fırlatabiliyor. Oo. Yani o zaman bununla bunu. Ay oğlum çok iyi lan. Bunu böyle yapayım. Bak böyle. Sonra daha da çok. Bak. Oğlum sınırsız gibi bir şey. Baksana bak. Paso böyle. Oy 1 milyon yapayım. Ve burada 500 binlik bir enektar. End kalesi enektarı. Bir buraya gitmediydik. Buraya da gidelim, tam olsun. Şimdi nereye? Şu tarafa doğru gitmem gerekiyor. O zaman şununla hemen bir yukarı doğru çıkacağız. Oğlum çık ne olur. Şimdi şu tarafa doğru gideyim. Uy, End kalesi. İşte bu men. Tamam şurada bir yavaşlayalım. Bak gördün mü? Sıfır hasar aldım. Captain Pilot gruba. Kaptan pilotunuz konuşuyor. Lütfen videoya like attınız mı? Atmadıysanız bir like atın yani. Teşekkürler. Tamam şimdi geldik de burada ne yapmamız? Oo beyler. Titreşimli mitreşimli. Bir sakin olun öncelikle, bekle. Size ben ucundan vurmaya başlayayım yoksa siz beni burada harcarsınız. Bu ne oğlum böyle? Zınk. Endermite. Bak bunları darladım şu an. Bak taktiği yaptım. Bak şu an içeride bir şamar iyi. Yine alan. Onu da şamarladık herhalde. Bakayım. Oğlum bu çok basitti lan. Sen ne yapıyorsun Gazi orada? <laughs> Senin bir sıkıntın var gibi. Oy! Ne oldu? Şarkı çaldı lan. Bir dakika, bu mu olay? Bu. Aa oğlum portal oluşmuş. Aa bunu kullanmak için 1 milyonluk enektar almam gerekebilir.
1 hour later.
Tam tamına 1 milyon. Tamam. Beyler siz orada takılın. Beni çok yormayın. Kurban olayım ya. Gerek yok. Şimdi bunu almanın vakti geldi. Zing! Kurbağa gezegeni portal eneklere. Şimdi gidelim. Şimdi bununla ne yapmam gerektiğini hiçbir fikrim yok ama deneyeceğiz. Bakayım. Oy! Lan oğlum. Ana getirdim şey. <laughs> Sıkıntı yok beyler. Her şey kontrollerim altında. Oğlum ne kadar nizami getirmişim. <laughs> Bak istesem yapamam. Hakikaten istesem yapamam. Ya burası da bizim dünya yani. Anlatabileyim mi falan. <laughs> Neyse evet arkadaşlar, yani bugünlük videomuz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like'larınızı, desteklerinizi kesinlikle bekleyeyim. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın, bay bay. Allah'a emanet. Zing.